Evet sayın YouTube sakinleri, bugün sizlerle birlikte yeni bir gündemde daha karşınızdayız. Bu gördüğünüz köpekcağız, aciz köpekcağız, kendisine ev yapılmasını, kendisine yardım edilmesini istiyor. Ve bu köpekcağızın evi yapılırken çektiği sıkıntıları ve çektiği çileyi sizlerle birlikte gözlemleyeceğiz. Peki şimdi sizler güzel like'larınızı basarken biz de buradan Zetron'a bağlanıyoruz ve bütün gelişmeleri olay yerinden bize aktaracak. İyi günler dilerim. Evet arkadaşlar, haberlerde de söylediğim gibi bu küçük köpekçiye bir ev yapacağız. Ama bu küçük köpekçiye ev yaparken bazı paranormal şeyler olabilir. Her şeyi gözümüzde kaçırmamamız lazım. Yani biraz cin gibi olacağız burada. Yoksa bu köpek bize her an basabilir yani. Öyle bir vibe aldım ben bu köpekten.
Ben deliyim, yorgun ve yalnızım.
Şimdi biz bu kardeşe evi nasıl yaparız? Bak burada güzel bir tane, neydi bunun adı? Testeremiz var. Bir tane şurada matkabımız var. Şuraların dışında da bir şeyler var mı acaba? Şurada da bak tahtalarımız var. 10 numara malzemeler. Aha bir şey daha bulduk. Ne bu? Çimento mu yazıyor? Ne yazıyor? Bir şeyler yazıyor ama tamam, bunu da aldım hadi. Bunları kullanarak malzemeler yapacağız. Aha, daha devam ediyor malzemeler. Oğlum bu kadar tahta malzeme yeterli işte sana.
Ne oluyor amına koyayım?
Sana... Aa, oğlum ne oluyor lan?
Aman tanrım.
Oğlum sen köpeksin, kendine gel, bu ne hal? Sen manyak mısın oğlum, kendine gel, sen köpeksin. Adam geyiğe dönmüş anasını satayım. Bu ne saçma iş lan böyle. Bu arada ben bu malzemeleri aldıkça kendi kendine mi tamir oluyor herhalde? Herhalde kendi kendine oluyor. Ben direkt alacağım. Köpek kulübesine niye kilit takarız anasını satayım? Hadi ben matkabı anladım da. Oluyor lan? Oğlum bir sakin olun anasını satayım. Bir köpek kulübesi yapıyoruz ya, başka bir şey yapmıyoruz. Ama bu ne? Burada bir malzeme daha buldum arkadaşlar. Oğlum bu radyo çalara falan benziyor. Selamünaleyküm bunu köpeğin yanına mı? Ne kadar çabuk bitti oğlum. Köpeğin evini yaptık. Son birmiş bu. Köpeğin evini yaptık. İyi hoş da o birinci sonmuş bizim yaptığımız. Burada başka sonlar da mı var? Evin içine de açıl. Ne oluyor? Oğlum ortada köpek kaldı. Saçma sapan bir şey çıkmaz inşallah ya. Ananı ne oluyor? Abi hareket edebiliyormuşum oğlum burada. Lütfen geri dön, köpeğin evini yap diyor. Bu köpek mi anasını satayım? Bu nasıl köpek ya? Bunun içine başka bir şeyler kaçmış.
Üç harfli bir şey var.
Bu da ikinci sonmuş. Anlamadım, çok saçma bir şeydi bu ya. Oğlum oyun bitti anasını satayım. Şimdi biz sana güzelinden bir ev yaptık. Bu senin hoşuna gitti mi gitmedi mi bilmiyorum da. Sen çok değişik tuhaf tuhaf şekillere giriyorsun anasını satayım. Ben seni anlayamıyorum ya. Senin bir derdin bir sıkıntın varsa veterinere götürmeden çözebiliriz bak. Yoksa bunları anlatmazsan, sorunun sıkıntını çözmezsek sen illa veterinere götüreceğim ben. Şurada radyo kaseti vardı, hala var lan. Bunu tekrardan buradan bunu niye çaldıramıyoruz mu acaba?
Salak yemin ederim.
Oğlum bu kaset benim elimde kaldı anasını satayım. Ben ne yapacağım bu kaseti? At gitsin bunu ya. Oo, müzik çalar elimde kaldı. Bunu nasıl atacağım oğlum ben? Malzemeleri hala almaya devam ediyorum. Hala bir sürü malzeme var. Dur bakayım lan. Ne oldu? Biz burada üçüncü sonu da bulmamız lazım. Bunu al diyordu. Bunu almayacağım ben. Bizim çimentoyla işimiz yok anasını satayım. Tahtadan ev yapabilirim ben bence sana. Yapamaz mıyım? İlla bunu aldıracaksın değil mi bana? Oğlum bunu bana aldırırsan ne anlamı kalıyor anasını satayım?
Oğlum bu köpeğe farklı farklı ayaklar gelmiş. Oğlum sen ayak mı doğuruyorsun? Dönüşüyorsun mu? Evrimleşiyorsun mu? Ne yapıyorsun sen?
Oğlum ısırmasın lan.
Şimdi şu boyayı da alırsam bu bir tık daha bir değişik bir hal alacak. Boya mı? Çimento mu artık? Bak. Bak. Çok değişik bir hal almaya başladım. İyi ki bana zarar vermiyor ha. Zararsız öyle, hiçbir zararı yok. Bana hiçbir şey yapmıyor. Ben sevdim bu işi. Bana bir şey yapmıyor. Şimdi bu kilidi alsak mı? Kilidi almaya gerek yok bence. Şundan şunu alsam. Sana güzel bir şey yapamadık. Yine yapamadık. Kilidi almak zorundayım. Ya bak bu sesi verince sanki bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Sen bu sesi bana niye verdin kral? Hayırdır yani? Ha, birinci sonu tekrardan yaptık. Mükemmel ev diyor. Ya abi, abicim bak ben üçüncü sonu yapmaya çalışıyorum. Şimdi üçüncü sonu yapmam lazım benim. Bunları yaptık. Tamam. Radyoyu almayacağım. Bu sefer de radyoyu almamayı deneyeceğim. Dur bakayım. Radyoyu alınca mı farklı bir şey oluyor acaba? Yaptım. Hala değişik haller alıyor ya. Bu köpek beni ürkütmüyor değil anasını satayım. Ama iyi ki üstümüze falan atlamıyorsun ha. Şunun kapısını kapatıp kilitlemiyor. Yine birinci sonu yapmışım. Ya köpek senin kaç tane sonun var anasını satayım ya. Şurada bir yerde mi bir malzeme var acaba? Burada da yok. Ya da buraya malzeme mi ışınlanıyor acaba? Köpüş. Köpüş burada olayı bize söylesen çok iyi olur da sen hiçbir şey söylemiyorsun. Bak çıkmış ayakları. Ben arkadan çıkıyor zannediyordum da ortadan çıkıyormuş. Bir de kuyruk çıktı buna. Gerçi kuyruğu var mıydı acaba? Kuyruğu yoktu herhalde ya. Sen niye böyle bir şekil alıyorsun? Ben onu da anlamıyorum. Bu ağaçla ilgili bir şey mi var lan acaba burada? Ağaçla ilgili de bir şey yok. Şunları da aldım. Sen tam böyle şekil değiştirdiğinde içeri girsem ben. Aa köpek normal gözüküyor bu sefer. Öncekinde çok değişik bir hali vardı bak. Köpek bu sefer normal gözüküyor. Ananı bir anda gene şekli değişti. Yine diyor git de benim evimi yap diyor. Senin evine sokayım ben anasını satayım. Üçüncü sonu göremedim ya. Evet dostlar, o ilk başta oynadığımız birinci oyunuydu. Birinci oyununda üçüncü sonu bulamadık. Bu sefer ikinci oyununda bu köpekle yine ilgileneceğiz. Yine bu köpeğe ev yaptırmaya çalışacağız. Ev yapmaya çalışacağız. Şimdi bu evin içine girsem ben yine öyle bir şeyler çıkar mı? Yok. Oyunu geliştirmişler. Adamlar bir şeyler yapmış. Bak buralarda malzemeler falan yok. Bıçak falan var anasını satayım. Sen bana ne diyorsun ya? Az bir zamanın var, dışarı çık. Evini yapmaya devam et falan mı diyorsun? Sen ne geziyorsun lan burada köpek, senin orada durman lazım oğlum. Ben malzemeleri falan alıp senin evini yapacağım işte. Nereye kayboldun lan?
Neredesin Allah belanı ver.
Nereye kayboldun lan? Hadi buyur. Kesin evin içinde bir yerde geziyor da Allah bilir nerede geziyor. Lan oğlum benim dışarı çıkmam lazım. Çekicim yok. Ben çekiç. Ha alet kutusu buradaymış, tamam. Şuna bastırırsam bunu 10 numara ev yaptık. Ha ev dediğim böyle olur. Önceki köpeğe anasını satayım saçma sapan evler yapıyorduk. Aha 10 numara ev. Köpeğin gelip beni burada kilitlemesi yok mu peki? Yok yok, o kadar da değil herhalde. Ama bizim köpek firar yaptı. Ama bizim köpek firar oldu. Ne oluyor? Evim yanıyor. Benim evim niye yanıyor oğlum? Evime girebiliyor muyum? Yok. 5 of 5. Ne yaptık biz anasını satayım? Bu ne s*** boktan bir oyun ya.
Lan köpek, sen az önce nereye kayboldun lan? Oğlum sen bir yere kayboldun gittin, ben yarım saat seni bulamadım. Sen geldin bu evi patlatmaya geldin değil mi? Benim gaz kaçağı falan mı var acaba burada? Bu gazı falan mı kesmem lazım burada? Durun bakayım, burada yemek şeyi var. Hah, yemeği buradan alalım. Yemeği buradan almadığımız için kesin bu
Amına koyayım şu lafı söyle.
kesin bu ev havaya uçtu. Ama ne oluyor? Ortalık karardı arkadaşlar. Lan oğlum etraf karanlık ama hareket edebiliyorum. Ses kasıp şuradan gelen sese mi gideceğim? Aa, komedi diyor. Sessiz olun. Buraya mı oturacağım? Tamam oturayım abi. Komedi izleyeceğiz galiba şimdi. Durun bakayım, izleyelim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Şimdi buraya hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Bu bizim köpek mi bu? Bizim köpek komedi yapıyor. <laughs> Allah iyiliği versin seni lan, ne kadar komedi. Anan arvadını gülmekten yarılacağım. Dalga mı geçiyorsun oğlum benimle?
Delirttin lan beni.
Oğlum bu ne saçma işti lan, ben bunu yiyince kafam 1 milyon oldu anasını satayım. Zoomlandık bildiğin ya. Böyle değişik bir yere gittim geldim arkadaşlar. Aha. Burada Mintos var. Bu Mintos bir önceki şeyde kullandığımız malzeme. Dur bakayım, burada kitaplarımız falan var. Başka bir şey yapabilir miyiz acaba diye bakıyorum da. Başka bir şeyimiz yok. E ben yine dışarı çıkıp buna malzeme yapacağım o zaman bu köpeğe. Köpek yine burada bak. Ben buna bu evleri yaparsam. Yok bir dakika. Aslında oradaki yemeği de çıkarttım ben. Bu eve hiçbir şey olmaması lazım. Bak bak. Yine bu sopanın yerini değiştirdi. Şurada bir tane şey var. Ses kaset çalar. Şunu şuradan alamıyor mu?
Budist Bay Mardinli Serseri ve tayfası tarafından ananızın
Nazlı hey hey.
Ama benim köpek yine ortalıkta yok. Bak ben bu köpeği öldüreceğim. Harbi öldüreceğim ben bu köpeği. Nereye kayboluyorsun anasını satayım? Nereye gidiyorsun ya? Evimin içine de tekrardan giremiyorum ki. Köpeği kontrol edeceğim, edemiyorum ya. Bu kulübeyi yaptığım zaman da 10 numara diyor. Tamam iyi hoş güzel diyor ama köpek yok. Bak bir şey oluyor içeride. İçeride bir şey oluyor. Hah, fırından yemek çıktı. Tamam ben bunu almayı unutmuşum.
İşte şimdi sıçtınız.
Işığımı kim kapattı ya? Işık kendiliğinden mi kapandı, ben mi kapattım lan? Yo ben kapatmadım. Işık kendi kapandı. Allah Allah. Ayrı alamet. Ayrı alamet. Oha ya. Oha ya. Sen nasıl bir anda bu şekle döndün oğlum? Ben sana dışarıda kulübeden ev yapıyorum anasını satayım. Sen sahibine saldırıyorsun ya. Köpekler nankördür işte. Aslında kediler nankör değil, köpekler nankör. Görüyorsun köpeği. Sahibine saldıracak şimdi. Sen bana nasıl saldırıyorsun oğlum? Çok kötü bastı bana. Oyunun 5 tane onunu. Ne oluyor? Oyunun 5 tane sonu var diyecektim. Çok saçma bir şey oldu. Çok saçma bir şey oldu. Hala yapmaya devam mı edeceğim bu evi? Tamam koydum bunu. Tamam sen bana yap da ben yaparım. Bunu da koydum. Bunu çaktım. Güzel bir kapı yaptım ben buna. Al hadi buyur. Ne oldu?
Abi ben anlamadım.
Yok, burada bir şeyi yanlış yaptım. Ben bir şeyi yanlış yaptığım için böyle oldu bu. Müzik açacağım. Bu köpek belki müzikten etkilenir, benim yanıma gelir. Köpek! Allah'ın belası köpek. Neredesin lan? Şunu da attım. Bir daha girmeyi deneyeceğim evin içine. Yok. Bu köpek bana oyun yapıyor anasını satayım. İnsan sahibine oyun yapar mı lan terbiyesiz? Şunu alayım bakayım. Şunu koydum. Bir daha deneyeceğim. Yok olmuyor. Şunu yaptım. Hemen girmeyi deneyeceğim. Any second now diyor. Şimdi hazır mı hazır bir şey diyor. Ne oluyor?
Ya yine mi sen? Ananı. Ha!
Abi yapma.
Ne yaptın bana ya? Ne yaptın bana ya? Ben şimdi anladım arkadaşlar olayı. Ben şunun içine koy. Ya konuşamadım ya. Heyecandan konuşamadım.
Oğlum heyecanlanma lan.
Ben şunu şuraya yapıp tamir edip hemen bunun içine girmem lazımmış arkadaşlar. Bir saniye var. Lan dışarıda kaldım. Ananı avradını, dışarıda kaldım. Ya çıldırtacak bu köpek beni. Ağzına tükürdüm köpeği. Senin yüzünden neler çekiyorum şurada ya. Senin yüzünden neler yaşıyorum şurada ya. Aha girdim bunun içine. Hadi gel bakayım. Hadi baba. Ben kurtuldum. Bu bizim yaptığımız da 3. sonmuş. 1. sonu yaptık. 3. sonu yaptık. 5'i yaptık. 2 ile 4 kaldı. Deneyeceğiz. Devam edeceğiz. Yapmaya devam edeceğiz. Şimdi burada bunun içine giriyorsak, burada bunun içine girmeden ne yapabiliriz? Köpeği dışına çıkartıp başka yere mi saklanacağım acaba? Dur lan bir şey deneyeceğim. Şunu yatır bakayım abi. Şunu yerine taktık. Kaç. Kaç. O şimdi içeriden çıkacak. Ben şuraya saklanacağım. Beni bulamaz bence. Bence beni bulamaz. İmkanı yok. Buldu lan. Lan duvarın içinden geçti. Oha ya. Bakın ben bu köpeği öldürürüm arkadaşlar. Duvarın içinden falan geçiyor anasını satayım. Saçma sapan hareketleri yapıyor. Biz burada köpeği memnun etmeye çalışıyoruz. Köpek duvarların içinden geçiyor. Bir şey deneyeceğim. O çıktığı zaman hemen içeri girecektim. Ya ben içeri girecektim ya. Yok, benim burada başka bir şey yapmam lazım. Şu evi yapacağım bu sefer de evin içine girmeyi deneyeceğim. O köpek dışarı çıktığı zaman otogardan, otogarajdan, şuradan hemen içeri gireceğim. Açıl. Açıl. Köpek çıktı, ben girebilirim içeri. Köpek çıktı. Bak bana zoomlayacak şimdi. Ananı zoomladı. Aa, Allah belasını versin. Ya bu köpek sadece beni delirtmek için mi gelmiş bu oyuna? Başka bir şey için gelmemiş mi? Ben ne yapabilirim? Başka malzeme yapabilir miyim? Aa bir dakika, bir şey gördüm lan orada. Orada başka bir şey var. Bir dakika. Ben bunun dışına atlayabilirim. Atlayabilirim. Hayır. Hayır ya. Orada başka bir şeyler vardı ya. Ananı ev yapıldı. Ya ev yapılıyor. Evde sıkıntı yok. Ama bu kardeş gene bana zoomlayacak şimdi. Ananı Allah belanı versin. O nasıl geliş ya?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Diğer sonlarını acaba farklı şekilde mi yapacağız? Mesela burada farklı şekilde yapabiliriz bence diğer sonları. Orada sadece o 2-3 son vardı. Burada da başka sonlar çıkabilir belki. Ama nasıl çıkacak? Burada sadece şunun evini yapabiliyorduk biz. Bu kardeş yine geldi. Yine kayboldu. Şekilden şekile girecek yine. Ağzını tükürdü. Bir tane köpeğin şurada gönlünü hoş etmeye çalışıyoruz ya. Bekle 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 bekle. Geldim, bekle, patlama. Tamam, çıkarttık malzemeyi. Birazdan bu ışığımı söndürecek. Her zamanki olduğu gibi. Ben buna gözükmesem, ben buna gözükmeden dışarı çıktım. Bu evin içinde mi değil mi onu da bilmiyoruz. Aynı şeye geri döndü anasını satayım. Ben bunun evini yaptım. Bu dışarı fırlayacak şimdi. Allah belanı, fırladı. Fırladı. Seni bu evin içine sokturabilir miyim lan? Lan lan. Aa içine girdi. Kitle. Kitle köpeği. Köpeği kilitledim, içine soktum köpeği.
Tövbe Allah.
Ama bu oyunda bir tane son kaldı ya. Bir dördüncü son kaldı. Dördüncü sonu da merak ettim ben. Yani dördüncü sonu nereden açabiliriz? Başka bir yerde gidecek bir yerim mi var acaba? Dolabın içinde de bir şeyler yok. Dolabın içine falan saklansam lan şöyle.
Saklanamıyorum. Ben bu lazerden ilk başta solunu yedim değil mi? Şimdi sağını yemeyi denesem yok, olmuyormuş. Yine köpeğin komedisine gideceğiz şimdi. Burada köpeğin komedisi var. Biraz uzaklaşsam başka bir şey çıkar mı acaba? Yok abi, nereye gidersem gideyim köpeğin komedisine denk geliyoruz. Yani nasıl bir yemek yiyorsam, nasıl bir kafa yapıyorsa ben de köpek komedi yapmaya geliyor şuraya. İzle. Hoş geldin köpek bey, hoş geldin. Evet evet. <laughs> İyi. Lan vay anasını arvadını, oha ya. Lan sen ciddi misin ya? <laughs> Gerçekten çok berbat bir şakaydı. Anlamadım çünkü. Ağzına tükürdümün köpeği. Seninle biz ne yapacağız lan burada? Sana ev yapmaya başlıyorum. Sen buradan kayboluyorsun anasını satayım. Durun bakayım, bu dördüncü sonu bu kez daha yapmaya çalışacağım. Farklı bir şeyler yapmaya çalışacağım. Deneyeceğim, olacak mı acaba? Şuradan geç abi. Bu yemek patlamadan hemen şu yemeği al şuradan. Bu yemeği aldım buradan. Açtık. Burada başka malzeme var mı? Bu ışığı yine söndüreceği belliydi zaten. Aa, plak var lan burada. Şimdi köpek buraya gelecek. Birazdan içeriye girecek. Gireceğim mi? Bugün gireceğim anasını satayım. Şu ışığı açsam. Hadi bakayım, hiç tahmin edemezdin değil mi bunu? O ışığı açacağım sandın ya. Yemezler. Işığı açtık, yine köpek gelecek şimdi. Burayı da açtıramıyoruz anasını satayım. Ah geldi köpek. Ben dışarı çıktım. Köpek bizim ağzımıza sıçacak yoksa arkadaşlar. Bu evi mecbur yapacağız. Bu evi yapmak zorundayız. Köpeği bunun içine girdirmemiz lazım çünkü. Sen gel bakayım. Seni bunun içine sokalım biz tekrardan. Aha girdim onun içine, girdi. Sen onun içine girmişken ben evin içine girebilir miyim? Yok, giremiyorum. Giremiyorum. Şimdi onu oraya kilitlesem görev bitecek. Radyoyla ilgili bir şey var mı acaba diyorum. Radyoyla ilgili bir şey de yok. Köpek. Sana yaklaşsam ölür müyüm lan ben acaba? Buna yaklaşsam büyük ihtimalle ölürüm ya. Oyunun diğer sonunu bulamadık. Burayı kapattığım zaman onun içinde kalıyorsun zaten. Mal gibi orada kalıyor. Hadi al bayım, mal gibi orada kal. <laughs> Vallahi anlamadım. Çok değişik bir oyun ya. Çok tuhaf bir oyun. Aman max olur bu kadar herhalde. Ben çok iyi, çok güzel bir oyun bekliyordum da bok gibiymiş arkadaşlar. Kurşun yedim sol yanımdan, yaralandın mı?
Kulaklıktan bok damlıyor.
Bu aralar korku oyunu kalmadı ya. Korku oyunu kalmadığında ne çeksem bilmiyorum. Güzel korku oyunları önerin arkadaşlar. Bulamıyoruz.